VS 30 değeri, zeminin yüzeyden 30 metre derinliğe kadar olan kısmındaki kayma hızının ortalamasıdır. VS 30 ne kadar yüksekse zemin o kadar serttir ve deprem dalgalarını o kadar az büyütür. Burada mavi renkli bölgeler depremden daha az etkilenirken kırmızı renkli bölgeler daha fazla etkilenir. Verilen bilgiler fay hattına olan uzaklıktan bağımsızdır. Onun için ayrı bir hesaplama gerekir. Örneğin fay hattına yakın olup VS 30 değeri 800 üzerinde olan mavi renkli bir yer, depremde ilk darbeyi sert yaşar ama kısa ve kontrollü bir sarsıntı olur. Fay hattına uzak olup VS 30 değeri 200 olan kırmızı renkli bir yer ise daha uzun süreli ve büyütülmüş bir sarsıntı yaşar. Fay hattına yakın olup kırmızı renkli olan yerler ise depremden en çok etkilenecek bölgelerdir.